Kaç senesinde bu görüşme?
Şuna 2019'un Ocak ayının ilk veya ikinci günü en son gidişim. Ondan sonra bir daha zaten içeriye biliyorsunuz yani benim gibi insanları almak gibi bir cesaretleri olamaz. Ama şöyle bir şey söyleyeyim.
Hüseyin Dalan Bey'le girseydiniz oyun yapacağız diye.
Yani işte ben öyle namussuzluklar bilmem İsmail Bey. Ben dobra dobra konuşurum. Hoca Efendi ile de dobra dobra konuşurum. O yüzden onlar sevmezler benim gibi insanları. Çünkü biz direkt konuşuruz yani.
Bir de orada bir dakika orada ışığın içinde ses kayıt cihazı mı var dediniz siz?
Efendim? Evet, lambanın içinde ses kayıt cihazı var. Oradan kaydediliyor bütün görüşmeler. Kim ne konuşuyorsa kaydediliyor. O yüzden kendilerine de söyledim. Hepsini kaydediyorsunuz. Utanmazsanız dedim, utanmazsanız yayınlayın yani. Bakın son Hoca Efendi ile aramızdaki canlı olarak son görüşmenin cümlelerini, kelimelerini değiştirmeden arz ediyorum. Aşağıdaki bütün cenahtan insanlar, Genelkurmay istihbaratı, emniyet istihbarat artıkları, cemaate küskün olanlar, düşman olanlar, AK Partililer hepsi duysun. Aramızdaki konuşma şu. Artık en son çatlayacağım. Yani ne zaman konuyu açıp Amerika'daki sıkıntılarla ilgili bir şey sormaya kalksak oradan işte küflü kanepe bibloları var ya orada, yosun tutmuş ihtiyarlar var ya, birisi atlıyor. Efendim işte siz kaçarken Ülker'de şöyle olduydu, böyle olduydu. İşte hatıralar, böyle saçma sapan aptal aptal şeyler konuşuyorlar. Artık bunaldım. En son ayrılırken, müsaade isterken baş başayız. Dedim ki efendim, kurumların yapısı, bakın kelimesini değiştirmiyorum. Kurumların yapısı, özellikle ownership yapısını kastediyorum. Sermaye, para ve personel tayinleri ve özellikle de paranın akışı konusunu bırakın Amerika, kendi arkadaşlarımıza, özür diliyorum, biraz heyecanlandım. Bırakın Amerikalı dostlarımıza, kendi arkadaşlarımıza dahi izah edemiyoruz. Çünkü mesela işte Antstore var, herkes hizmetin zannediyor. 3 tane adamın üstüne kayıtlı. İşte bir şirket var, şahsın zannediliyor. Halbuki hizmet adına kaçırılan parayla alınmış. İşte efendim bir yerde üniversite satılmış, karşılığında bilmem nereye bir şey. Öyle karmaşık durumlar ki. Yani çok affedersiniz, bu geri zekalılardan biri bir trafik kazasında ölse, eşi dese ki verin lan benim paramı, hiçbir şey yapamayız yani. Böyle karmaşık durumlar bir. İki, biliyorsunuz o CBS'teki problem olan işte bu öğretmenlerin vize başvurularıdır, şudur budur, bir sürü sıkıntı var. Mesela siz bir yerde, ben bulunduğum bölgede 29 yıldır burada hizmet ediyorum. En samimi olduğumuz Amerikalılarla yaşadığımız en büyük sıkıntılardan bir tanesi odur yani. Mesela diyor ki bu adam nereden geldi diyor. Diyoruz ki Filipinler'den geldi. Niye diyor? Sizin diyor burada zaten diyor diyalogçunuz vardı. Yani bu adam diyor doğru dürüst İngilizce bilmiyor. Öbürü diyor 5 senede öğrenmişti. Bakın biz bunları Amerikalılarla konuşuyoruz. Neyse ben bu mevzuyu arz ettim. Şimdi son, başka da bir şey söylemeyeceğim. Çünkü benim için konu orada bitti İsmail Bey bakın. Hoca Efendi'nin verdiği cevabı biliyor musunuz? Tahmin edebilir misiniz ne dediğini?
İsmail Bey kaçtı galiba.
Buradayım. Tahmin edemiyorum ya. Özür dilerim.
Ne demiştir sizce mesela Hoca Efendi benim bu sitemim ve yani gerçekten frustrated bir şekilde söyledim. Böyle yani edepli falan değil. Ya dedim efendim ya artık bıçak kemiğe dayandı. O şekilde söyledim yani. Biz dedim bunu izah edemiyoruz.
Hı.
Kendi arkadaşlarımıza bile izah edemiyoruz. Bana döndü dedi ki doktor bey arkadaşlarımız Amerikalılar gibi davransınlar.
Hı.
Cevdetidir, şusudur, busudur. Benim için her konuda ölçü bu. Mormon Kilisesi'nin baş rahibinin özel kalemi mülk edinirse Mormon Kilisesi'nin cemaati ne yapar kardeşim? Mormon Kilisesi'nin, yani bu kiliseye özellikle örnek veriyorum çünkü yapıları bize çok benziyor.
Hı hı.
Yönetim heyeti, siz anlamazsınız lan, çekilin kenara, biz daha iyi biliyoruz, eleştirmeyin abilerinizi, yoldan çıkarsınız, dinden çıkarsınız, nifak oluyor, fitne falan filan dese, cemaate dese ki heyet atamaları biz yapıyoruz, siz de hiçbir şey bilmeyeceksiniz dese cemaat ne yapar? Bu kadar basit benim için.
Normal. Kıyamet.
Amerikalılar gibi davransınlar. Eyvallah. Ben bu kadar. Bunu arz ediyorum. Bütün cenah bunu duysun. Hoca Efendi'nin söylediği budur. Arkadaşlarımız yani Almanya'da yaşayanlar için Almanlar gibi davransınlar. Fransa'da yaşayanlar için Fransız'a. Bulunduğunuz ülkenin kültürü, hukuku, kurumsal yapısı, mali denetimi, vize, işte vatandaşlık bilmem ne, bunlar neyi gerektiriyorsa öyle davranın kardeşim. Daha ne desin adam yani?
Hı. Evet. Teşekkür ediyorum.
Hocam bunu bir size mi söyledi acaba?
Ya ben başkalarına söyleyip söylemediğini bilemem dedim ya, ben Hoca Efendi'yi hayatında 15 kere görmüş bir insanım.
Hocam bakınız.
Baş başa görüştüğümüzde oldu bu hadise.
Yani hocam bakın. Hayır, hayır hocam, bu her zaman söylenen, her zaman tavsiye edilen bir şey. Neden böyle sanki size söylenmiş gibi anlatıyorsunuz bunu?
Hayır hayır, çünkü daha önce evet tamam cevap vereyim.
Her yerde entegrasyon söyleniyor hocam.
Soru sordunuz cevap vereyim. Soru sordunuz cevap vereyim.
Hayır hocam.
Selim Bey soru sordunuz cevap vereyim. Bir nefes alın. Daha önce 6 tane rapor hazırlandı. Bunlardan 2 tanesinin hazırlanışında ben aktif olarak bizzat bulundum. Bütün raporlar Hoca Efendi'ye gitmeden önce güzelce böyle içinde sanki tuz dolu bir çuvalın yağmurda eritilmesi gibi eritildi ve ortadan kaldırıldı. Yeniden yapılandırma, platformlar, kadınların rolü, diyalog, bunların hepsiyle alakalı yeniden yapılandırmanın nihai hedefi merkezdeki yapıyı kurumsal ve legal bir zemine oturtmaktı. Hepsi sulandırıldı, hiçbirinden netice alınamadı. Hatta ve hatta Ali heyetten önceki heyetin, kendilerine Ali diyor onlar, ben bunu kesinlikle kabul etmiyorum. Bizim genlerimize aykırı. Ne demek Ali heyet ya? İsmail Bey az önce dalga geçer gibi söyledi ama bizde kardeşlik vardır, eşitlik vardır falan filan. Sen kim oluyorsun kendine Ali diyorsun? Kim Ali, kim deniyor yani? Ama onların başlattığı 2003 yılındaki diyalog merkezli platform çalışmaları bile akamete uğratıldı. Hiçbiri Hoca Efendi'ye sunulamadı bile. 6 tane rapor. O yüzden ben şahsıma söylenmiş meseleyi sanki benden başka kimse bilmiyor diye değil. Ben kendi davranışlarımı neden böyle davrandığımı arz etmek için söyledim efendim.
İsmail Bey, ben aşağı iniyorum. Kusura bakmayın.
Teşekkür ediyorum.
Bu konuda böyle cenahlar menahlar işin içine girince benim biraz sinirlerim bozuluyor. Bizim cenaha menaha işte ihtiyacımız yok kardeşim. Bizim hizmete bağlı, gönüllü, fedakar, para almadan da hizmet edecek insanlara ihtiyacımız var. Bunu başardığımız zaman merkeze falan da gerek kalmayacak. Franchise modeline geçeceğiz efendim. Bu kadar basit. Cemaat nereye gidiyor? Vallahi cemaat özel bir şey değil ki. Hakan Zafer adeta gülüyor bana bakın aşağıdan. Cemaat özel bir şey değil. Başımıza gelenlerin hepsi daha önce bir sürü insanın başına geldi. Nurculara bakın ya. Ne oldu Nurculara? Yani geleceği böyle kehanetle tahmin etmeye falan gerek yok. Onların başına gelen her şey bizim de başımıza gelecek. Herkes bence kendi muhasebesini yapmalı. Ben Selim Bey kendi muhasebemi arz etmek için söyledim. Benim öyle Hoca Efendi ile özel bir görüşmem falan filan olamaz yani. Ben kimim ki?
Allah razı olsun. Elvan Hocam teşekkür ediyorum.